Şurası Korfu. Şurası Sarande. Bizim yarın gideceğimiz yer de burası. Şu anda buranın en büyük sıkıntısı çok sesli bir müzik çalıyor. <laughs> Türkiye'deki gibi. Manzara inanılmaz güzel. Yemekler bence çok güzel gözüküyor ve burası için Google'da düşük puan vermişlerdi. Yemekleri çok yavaş geliyor, servis çok kötü diye. Bizim çok hızlı geldi. Belki saat sebebiyle. Şöyle peynirli, nar ekşili, kabak ve patlıcanlı bir meze söyledik. Karidesli risotto, karidesli bir şey <laughs> ve kuzulu bir et söyledik. Yiyeceğiz, çok acıktık. Yemekler inanılmaz güzel. Gerçekten acayip güzel. Özellikle şu karidesli makarnaya bayıldık. Risotto <laughs> olmayan, risotto biraz gereksiz oldu ama o da güzel. Ve kuzu da aşırı aşırı güzel. Biz burayı çok beğendik. Kesinlikle güneş batmadan önce gelin. Ve gün batımını burada böyle şarabınızı... Bu arada şaraplar biraz pahalıydı. Yani 50 Euro'dan falan başlıyor şişesi. Kale de bu. <laughs> Biz dönüyoruz artık. Otele dönme vakti geldi. Hava çok soğuk bu arada, şu anda 23 derece. <laughs> Ben donuyorum.
Soğuk.
Çeşme diyorum ya. İzmir'de biz piştik ama burası Çeşme'nin havası gibi. Yollar biraz tehlikeli. Buraya geleceklere dikkat.
Taksi gibi vallahi, araba muhteşem.
<laughs> Aynen taksi gibi tam. Baksana yollar böyle.
Tabii.
Otelimize yerleştik. Otel Kurku. Bayağı güzel, çok beğendim. Resepsiyondaki adam da çok tatlı. Şimdi hemen sahile indik zaten. 5 dakikada sahile çıkıyorsunuz. Şöyle bir sahil turu yapacağız. Marmaris'e benziyor.
Evet, bayağı.
O kadar <laughs> kötü bekliyormuşuz. <laughs> Değil mi?
Daha kötü bekliyordum ya.
Ya bayağı beğendik o yüzden.
Biz o kadar kendimizi böyle işte hani Arnavutluğu Avrupa gibi beklemeyin falan dediler bize böyle işte çok kalabalık falan filan. Ben böyle YouTube'da bazı izlediğim vloggerlarda da denizi menizi müthiş diyorlardı da çok kalabalık diyorlardı. Ama biz şimdilik çok beğendik ya. Şu limani restoran böyle buradan başlıyor şöyle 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 şöyle. Bütün burası onlara ait. Buranın popüler restoranlarından. O kadar büyük ki zaten yer bulmamanız imkansız gibi bir şey. Deniz mahsulleriyle falan böyle burası da ünlü bir yer. Yürüdüğümüz bulvarın adının Hasan Tahsin Bulvarı olduğunu öğrendik. Çok şaşırdım. Burada mini bir araya girmek istiyorum. Buradaki Hasan Tahsin isim benzerliği olan biri. Biz İzmirlilere Hasan Tahsin deyince tabii ki tek bir kişi geliyor aklımıza ama Hasan Tahsin Paşa Arnavut bir Osmanlı paşasıymış. Böyle sahilde bot turları var. Şunlarla geziyorsunuz. Böyle 5 tane yere falan gidiyor. Denize girmeli galiba. Kişi başı 25 euro. Ama kaç saat sürüyor falan bilmiyorum. Eğer siz yapmak isterseniz, gezmek isterseniz geldiğinizde zaten sahilde buluyorsunuz, sorabilirsiniz. Bir de şöyle büyükler var. O büyüklerle tabii biraz daha gürültülü oluyor olabilir. Burada maç izliyorlar.
Përvoja që te ndesh shmangu dhe do i ketë sheshuar gjithë problemet.
Euroleague izliyorlar.
Şu barı beğendim.
Evet, çok güzelmiş. Sweet Liberty mi? Sweet Liberty. Burası gerçekten güzelmiş. Yanındaki İtalyan kafe bar da güzelmiş. Her şey İtalyan zaten.
Evet.
Antalya'nın da Lara Mara falan böyle galiba.
Falez var ya böyle şeyli hemen dik çıkıyor şey.
Evet. Evet. Bunlar yine çıkacaklar birazdan. Böyle sesim geliyor mu? Akşam turları oluyormuş bir saatlik. Bir saatlik turlar tabii akşam. Gündüz çıktığınız gibi 25 dolar olmuyor da daha ucuz oluyor. Dur burada gör.
Dolar değil euro ya.
Aman euro. Ha, 10 euroymuş yazıyor. 10 euro oluyor. Anlayın işte, ben dolar dediğimde buradayken anlayın ki euro. <laughs> Şu tipsiyi de yazmışım notlarıma. Burası da burada güzel bir varmış.
Bu iki ağda girosçu 2-2,5 euroya. Burada aslında Yunan dürümü o döneri. Böyle lavaşlı döner gibi, nasıl anlatayım bilemedim. Bayağı lezzetli, uygun bir şeyler yemek istiyorsanız da burada 2-2,5 euroya yiyebilirsiniz. Gyros diye geçiyor.
Yol uzun yani.
Otelimiz şu bu arada. Bence yeri çok güzel. 5 dakikada hemen şeye iniyoruz. Evet, şu da araba bu arada. <laughs> Onu da gösterelim. 5 dakikada sahile iniyorsunuz. Ama şey çok ilginç bu arada. Sahilin hemen iki arka sokağı aşırı eski. Bak mesela şu an şöyle görebilirsiniz. Sahil sanki Nice, Fransa sahilleri. Sahilin iki arka sokağına girdiğinizde hemen çok daha eski ve yıpranmış evler var ve beyaz ışık maalesef çok <laughs> seviyorlar. Ve palmiyeleri falan çok güzel. Değil mi?
Güzel.
Sahilde de. Bak giriyor insanlar Batu.
Gel tabii.
Bir şehir denizine göre, yani neredeyse körfez bile sayılabilecek değil tabii de yani. Acayip temiz. Zaten insanlar burada giriyorlar hep denize. Bence bayağı temiz duran bir deniz. 250 euroya Türkiye'de nerede bulacaksın? Bulabilir misin?
Neyi?
250 euroya öyle bir su sporu Türkiye'de bulamazsın. Ama TL'ye. Euro diyorum.
Yani bulamayabilirsin, evet.
Eğer düşünürseniz şu feribotlar, bak birazdan havalanıyor hatta yavaş yavaş. Sarande'den Korfu'ya geçiyor. Hemen Korfu bu gördüğünüz karşıdaki ada. Yunanistan tabii, yani Schengen'iniz olması gerekiyor.
Herkese günaydın, merhaba, nasılsınız? Sarande'den güneşli bir sabahtan gözlüğümü çıkartayım diyeceğim ama gerçekten çok güneş. Burası çok güzel. Şimdi sabah bu yürüdüğümüz işte Sarande Promenade diye geçen yürüyüş yolundan yürüyoruz. Bu arada buranın adı, bilmiyorum benim daha önce hiçbir izlediğim vlogda yoktu bu. Hasan Tahsin Bulvarı olarak geçiyormuş. Ve Hasan Tahsin'in böyle heykeli falan da var. Bayağı şaşırdık ama bakacağım ve varsa buraya yine voice over olarak koyacağım. Hop, gelecekten selamlar. Burada bir önceki akşamki Hasan Tahsin Bulvarı'ndan bahsederken de değindiğim gibi aslında Arnavut bir Osmanlı paşasıymış Hasan Tahsin. Şimdi dün size gösterdiğim o İtalyan kahvecisi vardı ya en uçta. Oraya kahvaltı yapmaya, bir şeyler kahve falan içmeye gidiyoruz. Oradan sonra da Ksamil'e doğru yola çıkacağız. Bir denize girsek mi dedik. Deniz de yine yani güzel gözüküyor ama hani yosunlu, bu Bodrum merkez gibi birazcık. Girmemeye karar verdik ve dümdüz eşyalarımızı toplayıp Ksamil'e doğru yola çıkacağız. Bu arada buranın Arnavutluğun parası leke miydi? Leke galiba.
Yok yok, lek.
Lek 1 euro 100 leke eşit oluyor. Yani işte 5200 diye gördüğünüz bir şey 52 euro olarak direkt kafanıza çevirebiliyorsunuz. Tabii sonra işte onun çarpı <laughs> 36, 37, 38 falan, bilmiyorum şu anda güncel kur kaç, TL'ye çevirmeniz gerekiyor. Dünya Kupası, aman Dünya Kupası demişim, Avrupa Kupası <laughs> vaktinde gelirseniz eğer bu bahsettiğimiz İtalyan şeyleri, ya şurası içki için olan, burası da daha şöyle çekeyim kafe gibi olan kısmı. Direkt burayı görüyor ve ekranı da görüyor. Biraları 2,5 euro. Buradan çok güzel izleyebilirsiniz. Burada İtalyan ve İngiliz çok var bizim anladığımız kadarıyla. Şuraya bir yere haritasını da koyarım. Burası Arnavutluğun öyle bir yerinde kalıyor ki zaten sol tarafı uzunca bir çizgi Yunanistan sınırı. Karşı tarafta hemen Korfu Adası var. Denizin diğer tarafında da İtalya kalıyor. Yani İtalya ve Yunanistan'ın arasında kalmış bir yer. Ama yani Yunanistan'la ilgili daha önce bahsettiğim gibi biz ne bir bayrak, böyle mesela bütün ülkelerin bayrakları var, Yunanistan'ın bayrağı yok. Ama İtalyanlara karşı anladığım bayağı bir sevgileri var. Çünkü her yerde evet İtalyan kuzin, işte İtalyan şeyleri falan var, yemekleri.
Full İtalyan geliyor zaten ya.
Ben bunu gelmeden önce de duymuştum. Buranın deniz mahsullü makarnaları, pizzaları İtalya'daki gibi oluyor, çok güzel oluyor diye. Bakalım bizimki nasıl gelecek şimdi. Omleti bu şekilde geldi. Kahveler böyle. Bu 8 euro muydu?
8 euro.
8 euro, 2,5 euro.
Hemen önünde bu kafenin otobüs durağı varmış. Böyle sıraya girdi insanlar. Muhtemelen Ksamil'e giden otobüsler buradan kalkıyor diye tahmin ediyoruz. Bir de yemeğin tadı güzel.
Şahane.
Görüntüsü müthiş gelmedi ama tadı güzeldi bence yani. How can we call it? What's its name?
Capocollo.
Capocollo. <laughs> Thank you.
Thank you.
Capocollo. 8,5 euro. Çok güzel bir şey geldi. Bakalım tadı nasıl? Dur hemen tadayım ben. Ay çok güzel bence.
Hadi afiyet olsun.
Peyniri burrata gibi bayağı güzel. Çok güzeldi. Acayip lezzetliydi. Özellikle o ikinci yediğimiz <laughs> ekmek üstü. Ben ekmek üstü diyorum adına.
Ekmek üstüne.
Ekmek üstü ama bir adı var yani onun aslında. Bayağı lezzetliydi. Bu arada benim yani paylaştığım bütün gezi videolarında domuz hassasiyeti olan kişiler bu yerlere gidecek olurlarsa mutlaka sorarak yurt dışında sipariş verin. Bunu da belirtmek istedim. Yavaş yavaş plajlarda dolmaya başlamış. Trafiğe takıldık. Biz otelden çıktık şimdi. Sarande'deki Korfu otelin ismi. Otel 38 euroydu ve acayip güzeldi. Yani yeri tam 5 dakika yürüyüş yerine ve tertemiz, yeni. Çünkü buradaki biraz oteller, yani uyguna bulduğunuz evler, oteller birazcık eski oluyor. Ama bu otel çok güzeldi ve bence yani o sahibi mi artık bilmiyorum. Böyle biraz sahibi gibi de duruyor. Çok tatlı bir adam, konuştuk, sohbet ettik. İşte biz Türkler her zaman işte brothers falan, böyle kardeş gibiyizdir falan, işte Türkleri çok seviyoruz. Bu sene çok gelmeye başladı dedi. Ben de dedim çünkü size <laughs> vize yok. Birbirimizle iyi anlaşıyoruz. Bu arada arabalardaki şunu özleyen kaç kişiyiz gerçekten?
Çoğu arabada var o ya.
Yok ya, hiçbir arabada yok artık. Şimdi yine haritadan aşağıda gösteririm. O yürüyüş yolu bittikten sonra sağ tarafta restoranlar, kafeler, tesisler başlıyor. Normalde hep şey diyorlar buraların fiyatları için. İki şezlong bir şemsiye 20-25 euro arasında değişiyor. Escape diye bir mekan gördüm ben. Bayağı güzel duruyordu. Hem böyle tarz olarak güzel duruyordu. Hem de işte denize yine dümdüz direkt girebildiniz. Zaten tertemiz gözüküyor denizi. Sadece ve biraz açıklara gittiğinizde yosunlu, daha böyle o iyon maviliğine, iyon kumlarına Giremedik ama şimdi ona gireceğimiz bir yere gidiyoruz. İngilizce'de Mirror Beach olarak geçiyor. Arnavutçasını yine aşağıya yazıyor olacağım. Öneriyle gidiyoruz biz ama çok güzel olduğu söyleniyor. Bakalım. Ksamil ile Sarande arasında midye üretim tesisleri var bu gölde. Şimdi plaja geldik. Buranın yolu bir yerden sonra böyle çok dandunlaşıyor. Haritaya sizin bakarak gelmeniz gerekiyor. Navigasyon getirmiyor. Ama girişe ne kadar getiriyor yani ana yoldaki. Tesis var. Deniz çok güzel gözüküyor. Bakalım şimdi fiyatlardan da bahsedeceğim size. Buranın birası Korça'dan söyledik. Ben tadını bayağı beğendim. Böyle sanki eski Efes tadı geldi bana. Eski Efes'in tadı gibi. Denizin rengi çok güzel. Ben geç kaldım diye kaldık diye düşünüyordum. Yani Batu da öyle düşünüyordu ama daha böyle insanlar yeni yeni gelmeye başladı ve yerimiz çok güzel. Hemen ikinci sıradayız. Oh, şahane ya. Şu an keyfim çok yerinde. Ha bu arada iki şezlong, bir şemsiyeye 20 euro verdik, 2000 lek. Biralarda büyük bira 4 euro, küçük bira 3 euro. Şimdi biz havaalanından çıktıktan sonra hemen benzin aldık. Yarım depomuz boştu. Ben de dedim ki fullleyelim. Zaten hani 3 saatlik yolumuz var giriş ve geliş olacak şekilde muhakkak ki bitecek. Ve yarım depoluk benzin için 55 euro gibi bir şey ödedik. Bu arada aslında Hollanda'da da aynı ödemiştik. Neyse. Bize biraz fazla geldi. Bir de dedi ki ben böyle şeylere falan bakıyorum. Yani bu kadar tutmaması lazım. Adamdan şeyi falan istedim. Hani doldurma parası fişi oluyor ya bizde aldığımız doldurma fişi gibi bir şey. Onu istedim. Vermedi ve dedi ki siz lek ödemediğiniz için, euro ödediğiniz için komisyon farkı var deyip böyle şeyi gösterdi. Öyle yazmışlar hakikaten. Bayağı kocaman da komisyon farkı vardı diye yazmışlar. Ama şimdi hesapladık. İşte muhtemelen 30 litre falan gibi bir şey almış olsak. Çünkü büyük bir araç. Hemen hemen o paralarda oluyor. Yani çok da büyük. Yani muhtemelen 5 euro falan fazladan ödedik. 5 ya da 8 euro falan fazladan ödedik.
Hadi 10 olsun ya.
Hadi 10 olsun. Aşırı da kazıklanmamışız yani. Biz iki katı falan mı kazıklandık diye düşünüyorduk çünkü. Çok da kazıklanmamışız. Ama aklınızda olsun, benzinliklerin bazılarında lek kabul ediyorlar. Lek olmazsa komisyon alıyorlar. Benzin Avrupa ile aynı, Hollanda ile aynı. Ama kalan birçok şey çok daha ucuz. Yani daha ucuz, çok daha ucuz değil ama daha ucuz.
Daha ucuz.
Yani 12 euro değil mesela sandviç atıyorum 8 euro, 6 euro.
Daha ucuz. İçtiğimiz bira 4 euro.
Bira 4 euro değil de 3 euro ya da yani şu anki 4 euro da şu an tesis değil.
Şu an 4 euro. Amsterdam'da 7-8 euroya içiyordun.
Evet yani 7 euro değil de 4 euro.
Ha, dışarıdan bakkaldan alsan 1,5 euro.
Evet, mesela su 40 cent gibi bir şeye tekabül ediyordu yani.
Evet, su bedava.
Su uygundu çünkü Avrupa'da su çok pahalı ama onların da şeyden içilebiliyor.
Evet, çeşme burada içiliyor mu bilmiyorum bu arada.
Çeşmeden içilebiliyor. Burası çok güzel. Yani deniz çok güzel. Burada da şöyle bir yorum yaptık bu arada. Bizim denizimiz o kadar güzel ki <laughs> Türkiye'de. Diye kalan her yer, insanların çok çok abarttığı yerler bize standart gelebiliyor bazen. Çünkü Çeşme, Göcek, Antalya, Fethiye, Muğla taraflarının denizi gerçekten cennet. Ağaçların böyle denize vurması falan oralarda cennet yani. Akyaka'ya gittik. Bir önceki videomuz Akyaka'ydı, izlemişsinizdir. Yani orası buradan daha güzel aslında baktığınızda. Ama buranın da daha sakinliği, daha az insan olması, daha kaliteli ürüne daha ucuza ulaşabiliyor olmanız. Ve Adriyatik Denizi gerçekten, İyon Denizi gerçekten çok çok güzel bir deniz. Pırıl pırıl, tertemiz. Temizliği çok güzel. Şimdi plajda yine korça söyledik. Cacık söyledik ama <laughs> biraz kalmadı. Kuru cacık gibi yani bizim kuru cacık gibi buranın cacığı. Patates kızartması ve kalamar söyledik. Toplamda ne kadar oluyordu? 25 falan mı?
25 euro gibi bir şey.
Ha, şeyle birayla 24 9 oluyordur. 30.
Biraları sayma ya.
Afiyet olsun. <laughs> Nasıl hesap? Biz bu arada euro veriyoruz ve lek geri alıyoruz. Böylelikle de şeye gitmeden bozmuş oluyoruz.
15, 25, 5 euro var mı Öyküş be?
Aşağıda. Yarısını lek, yarısını euro verdik. Çok komik.
Yarısını lek, yarısını euro ama çok kolay bir hesaplaması var ya.
<laughs> Yemek nasıldı?
Güzeldi. Kalamar biraz şeydi.
Yani. Hadi bana tut, ben de yorum yapayım o zaman. Bence kalamar böyle müthiş güzel değildi. Bir tık lastik gibiydi bence ama doyurdu. Cacık çok güzeldi. Tam kuru cacıktı. Patates de Normaldi yani ama karnımız doydu.
Normal patates işte ya.
30 euro ödedik.
29.
<laughs> 29 euro, çok özür dilerim.
29 euro.
1 euro fazla söylemişim. 29 euro ödedik. Güzeldi, keyifliydi. Şimdi mağaraya gideceğiz. Hadi gelin.
Hadi bakalım.
Dakika geçiyor.
Çok güzel.
<laughs> Gel gel.
Benim fotoğraflarımı çeksene.
Hayır çekemem gel. Öykü gel hadi canım. Hadi gel.
Bir tane çek.
Tamam.
Katerina mı kuzum Katerina mı, güzel gözlerin aklımı başımdan alır çat çat. Biz çıktık, şimdi otele doğru gidiyoruz. Burada çok keyif aldık. Yani ben bayağı keyif aldım burada. Yalnız şöyle bir şey var. Yan koya doğru yüzdük ve yan koyun daha güzel olduğunu fark ettik. Yani daha güzel derken aslında aynı deniz. Bir şuradan telif yememek için şunu bir kapatayım 2 saniye. Aynı deniz olmasına rağmen oranın tesisi muhtemelen daha az biliniyor ve daha az kalabalıktı. Çünkü girdiğinizde direkt bu plajı burayı gösteriyor. Yani bu tesisin olduğu yeri gösteriyor. Sanki böyle denizi daha uzun süre daha o pırıltılı mavidendi gibi. Mağaraya falan bir tık daha yakın. Ya iki taraf da çok güzeldi. Bizim olduğumuz yer de çok güzeldi. Mesela bir daha geliyor olsak yan tesise gelirdik. Harita olarak aşağıya koydum. Uzun da tuttum. Umarım siz de keyif alırsınız. Biz çok keyif aldık. O zaman Katerina'ya dönüyorum.
Dön bakalım.
Na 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 na. Aman Cevriye Hanım.